Hoş geldin sevgili terazi burçları. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni ilk defa izleyenlere de merhaba demek istiyorum. Sevgili terazi burçları, yirmi sekiz Şubat tarihinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşti ki çok kıymetli bir yeni aydır. Bu yeni ayların genellikle güzel pozitif etki alanları açığa çıkmaktadır. Hani böyle sonlanması gereken durumlar sonlanır, yenilik enerjisi e, açığa çıkar, yeni başlangıçlar gibi. Ancak bazen de döngülerden ötürü negatif etki alanları da açığa çıkabilir. Bense kartlarımı sormak istedim. Sizin için bu desteği niyete aldım. Hemen iki tane kart seçip bir bakmak istiyorum. Bu yeni ayın terazi burçlarına ne gibi etkileri var? Kartların vurgusu ne yönde olacak? Neyi bilmemiz gerekiyor? Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Güzel, kendisine daha çok odaklanmak isteyen bir terazi burcu var. Bu güzel bir şey. Neden? Çünkü ne diyordum sizlere? Şimdi tabii ki de yükselen burçtan burca göre değişir. Ancak bazılarınız koşuşturma enerjisi içerisinde kendisini çok çok ihmal etmekte. Anaç duygusuyla böyle hani ona buna yetişmek. E, sevgili terazi burçları, akışı kaçırıyorsunuz. Kendinizi ihmal ediyorsunuz. Keza kendi karmana giriyorsun. Heh, şimdi bu konuda bir uyanış yaşayacaksınız. Şöyle ki kendinizi daha çok önemseyeceksiniz. İyilik yapın. Hani ben size bencil olun demiyorum. Ancak sevgili e, terazi burçları, takdir ederseniz her şeyin bir dengesi var, öyle değil mi? Her şeyin fazlası zararlıdır. E, azı da zararlıdır. Şimdi bu yeni ayın etkisiyle kendinizi, keza ruh sağlığınızı daha çok böyle önem vereceksiniz. Ve bence bu iyilik konusunda yine bir ele alacaksınız. Tetikte olan terazi burçları var. Artık yeter diyen bir e, terazi burcu var. Tabii ki de sınırlarını çizmen güzel. Ancak ketumluk enerjisinden çık. İyimserlik sana e, yaramakta. Hani böyle e, benim bildiğim terazi burçları böyle iyimserdir, alttan alır. Her ne olursa olsun içinde hep o e, çocuk vardır. O masumiyetlik enerjisi. Hani onları kaybetmeden, anladınız mı? Size faydası olmayan e, insanlara karşı tabii ki de mesafenizi koyunuz. Ancak hani kin gibi, nefret gibi böyle olumsuz duygulardan kaçınız. Kendinize odaklanırken hayallerinizi de böyle bir ele alıyorsunuz. Hayalleri geniş olan terazi burçları var. Kendisini uzun zamandır ihmal eden terazi burçları var. Bedenini yoran terazi burçları var. Ki beden demişken e, sağlığını da ihmal eden sanki terazi burçlarım var. Beline dikkat et, sırtına.
Bu, e, bunların her hastalığın e, enerjik bir anlamı vardır. Omuzlarındaki o yükler, sorumluluklar, fedakarlıklar sevgili terazi burçları sırt, bel, keza omuz ağrısı yapar. Anlatabiliyor muyum? Ya bunlar hep mesela araştırılmış. Demek istediğim şey bu yeni ayın e, o kadar güzel bir e, pozitif etki alanı var ki burcunuza yönelik. Daha bilinçli olan bir e, terazi burcu var ki bence buna ihtiyacınız vardı. Kendisine daha çok artık vakit ayırmak isteyen, kim bilir belki hani uğraştığınız hobileriniz vardı, yarım kalmıştı, hep böyle erteliyordunuz. Artık kendisine böyle değer verme konusunda bilinçlenen bir terazi burcu var. Hayallerinin peşinde koşmak isteyen, bana kalırsa sanki yatırım yapmak isteyen terazi burçları da mı var? Ee, hani şey gibi düşünün, altın alma gibi. Hani e, ufak tefek demeden bence birikimlerinizi yapınız sevgili terazi burçları. Ben çok beğendim e, bu yeni ayın etkilerini. Sevgili terazi burçları, hayatı bilinçli ve de bütünsel yaşamak çok kıymetlidir demiştim. Yani beslenemediğiniz alanlara elveda, daha çok kendinize değer verin diyordum. İşte yeni ayın böyle şahane bir etkisi var. Hani uyanışa geçen terazi burçları, çok sevindim sizin adınıza. Tabii ki de kendinizi sevin. Bedeninizi, sağlığınıza önem veriniz sevgili terazi burçları. Tabii ki de sevdiklerimiz de çok çok kıymetli. Ancak bu koşuşturma enerjisinde kendinizi de ihmal ediyorsunuz. Buna hakkınız yok. Sevgili terazi burçları, sizlere nice güzellikler diliyorum. Gülümsemeyi asla unutmayın, olur mu? Diğer bir açımda zaten yine görüşeceğiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.